Serengeti'de erkeklik bu manyak uyanana kadardır. Vücudunun %90'ını daşşaktan ibaret olan bu katıksız deli, korkunun zerresini dahi üzerinde taşımayı kendine hakaret saymıştır. Konu cesaretin kitabını yazmaksa şayet o kitabın finalinde şöyle yazar: Bal porsuğu geldi, siz kalkın isterseniz. Öyle bir süzme psikopat düşünün ki yırtıcılar onun için kurtulacak engel değil, üzerine basılıp geçilecek böceklerden ibarettir. Bir Serengeti atasözünün dediği gibi, bal porsuğu hıyara benzer. Elime alayım dersin ama nerene gireceği belli olmaz. Bu katıksız manyağın karnı açken sahra altını bir öt korkusu sarar. Anasından doğduğunda akrep zehriyle yıkanıp kobra yılanı ile kundaklanan bizim sıyrık bu yüzdendir ki önce zehirli atıştırmalıklardan başlar. Kobranın başına akrebin sapına yapıştırmadan iki fırt zehirlenmeyi asla ihmal etmez. Damarına karışan zehir ona zerre miskal zarar vermek yerine kafasını daha bir hoş yapar. Manyaklıkta sınır tanımayan bu deliyi bir Zulu özdeyişi şöyle anlatmıştır. Sırtlağın işi kılçıktan, mesanesi taşlıktan, şu sahranın delisi yürüyemez daşşaktan. Hayvanların en zekisi tilkidir denildiğinde hayırdır kardeş, yalpalayarak geldik diye bizi civata mı sandın diyen bir baba yiğit çıka gelir fersah uzak diyarlardan. Yiğitlik ve cesareti kendine şiar edinmiş bu katıksız manyak, konu IQ yarıştırmak olunca da bütün hayvanları daşşağının gölgesine otlatır. Mesela bir tilkiyi kafese kapatıp içeri bir çekpas atarsanız sapında bir hikmet aramaya kalkar. Ama bizim süzme psikopat onu bir merdiven olarak kullanmayı çok iyi bilir. Tilki ayna görse yansımasını hatun zannedip serenat derdine düşer. Ancak bu zehir müptelası onun bir fani icadı olduğunu bilir ve sert bir cisimle tahrip edilerek kırılabileceğini hesap eder. Geyikler zombi olmuş. Ne halt edeceğiz şimdi dediğiniz anda bir yiğit çıka gelir yedi düvel Iraklardan. Kandan ve irinden yollar açmış, dosta dost, düşmana akraba olmuş. Kuyruğu dik ve kendinden emin heybetiyle, duydum ki zombileriniz varmış, yönü gösterin yeter. Yerkürede zehirli ya da zombi fark etmeksizin alayına yapıştıran bu katıksız deli, aynı zamanda ruh ve beden sağlığı bozulan ekosistem için mucizevi bir ilaçtır. Kimse bilmese de denge ve denetleme vazifesini layığıyla yapan bu cengaveri bir Yoruba atasözü şöyle açıklamıştır. Bal porsuğu mekan basarsa ağanız olur. Yan bakayım derseniz babanız olur.
Ölmek için sebebi olmayan ama yaşamında daima sınırında yaşayan Balemdar sürüsüne bereket diyerek rastladığı her hadsiz güruha orta yerinden dalar. Aslında yemeği düşünmediği iri hayvanları adam yerine koyup saldırmaz. Ama bela arayanı da boş koymaz. Dizüstü yaşamaktansa ölmeyi yeğleyen bu yiğit, yiyorsa beni öldürürsün, yemiyorsa sıkıntı yapma, façanı bozmak boynumun borcu olsun deyip muhatabının gönlünü hoş etmeden de oradan ayrılmaz. Bir porsuk atasözünün dediği gibi, başa bela gelmez, hak yazmadıkça, hak bela yazmaz, kul azmadıkça. Şanı isminden önde giden bu yiğide sahip olmak için sıraya girenlere bir iyi bir de kötü haberimiz var. Öncelikle bal porsuğunu kafese kapatma hevesinize rahmet okuyabilirsiniz. Kapatsanız dahi zaten içeride tutamazsınız. At izinin it izine karıştığı bu zaman diliminde kralına da soytarısına da eşit muamele çeken bu katıksız manyağı, evcilleştirme hayalinizin bir beyhudeden ibaret olduğunu kabullenmeniz sizin için daha yerinde bir karar olacaktır. Ancak bizim manyağın kutup versiyonu olan psikopat Wolverine'in Eskimolar ile ittifak kurarak kurt, ayı ve pumalara karşı başarılı bir cephe taarruzu verdiği kayıt altına alınmıştır. Ezelden beridir insana yoldaş olmuş köpeklerin çaresiz kaldığı durumlarda gördüğü hiçbir tehdidi ayırmadan kafa göz dalan bu cengaverden imdat dilenen Eskimolara yardım elini uzatan kutup porsuğu isminin hakkını vererek hasımlarına kaçacak delik bırakmamıştır. Aşırı şiddete başvurmaktan çekinmediğini gören Eskimolar, rızkının peşinde olan diğer vahşi hayvanları Wolverine'in gazabından kurtarmak için sonradan bu ittifaktan vazgeçmiş olsalar da, kutup porsuğunun savaş kabiliyetini ve kurşuna kafa atma rüştünü istemeden de olsa ispatlamıştır. Dosta ihtiyaç duymayan, düşmanı ise fazla yaşamayan bu delilerin krallığında ne kurdun iktidarı ne de aslanın hükmü sökmez. Demek ki neymiş? Balcı da olsa, kutupçu da olsa, gün girse kızıl çıksa zafer her daim porsuğunmuş.
Ya benim bir tarafıma kafası gelsin var ya. Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Adam bu ne boktur benim baş. Ya Allah'ın kitabını ya. Delidir başımıza beladır ya.
Tövbe bismillah. O manyak neydi ya? Az kaldı kestaneyi çizdiriyorduk yeminle.
Bal porsuğu, korkusuzluğu ve dayanıklılığı ile kendinden iri düşmanlarını geri püskürtürken, ayı porsuğu onlara saldırıp öldürme ve menüsüne katma davranışı ile Balemdar Yiğit'ten farklı olduğunu gösterir. Bir avcı özdeyişi bu cengaveri şu sözcüklerle ifade etmiştir. Kaplan mızrak gibidir. Öldürür fakat kırılabilir. Wolverine ise çelik gibidir. Ne kırılır ne de bükülür. Yılanlara talim yaptıran sadece bizim katıksız manyak sanıyorsan şu an fikrin kökten değişmek üzere. Halk arasında kırk ayak zannedilen ama aslında alakası olmayan bu katana kılıklı Freddy Krueger bir çiyan. Korku filmlerinden fırlamış bir tipe sahip olan bu ölüm makinası, soktuğu canlıyı anında iadeli taahhütlü paket yapan oldukça etkili bir zehre sahip. Predatör bir eklem bacaklı olan çiyanın menüsünde bütün böcekler itina ile bulunurken hızını alamadığı ve yılanlar gibi diğer avcı iri canlılarla da beslendiği sık rastlanan bir durumdur. Bizim sıyırık ile karşılaşsa ne olurdu acaba? Müptezel.
Oo, ağzımın suyu aktı Allah çarpsın. Hemen çuvalla gönderin abi. Bayılırım acılı çıtır turşuya. Bari çenemizi yorduğumuza değsin, ağzını kırayım.
Sıra dışı içerikler için takipte kalın.